Merhabalar, adım Hulusi Özpolat, ATİK Kod takımının kaptanıyım. Ayrıca projeye yapay zeka ve yazılım alanında katkıda bulunmaktayım. Abdülkadir Konukoğlu Fen Lisesi'nde okuyorum. Bu seneki Teknofest yarışmasına hazırladığımız proje, yapay zeka yazılımlı bir kemer tespit sistemi. Bu proje sürücünün kemer durumunu belirleyebilmektedir. Eğer sürücü kemerini bağladıysa herhangi bir işlem göstermemekte ama sürücü kemerini bağlamadıysa ya da kemer sistemini sabote etmeye çalışıyorsa sesli uyarı vermektedir.
Teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya başlıyor büyük.
Ayrıca sistemin daha iyi tespitler yapabilmesi için ayırt ediciliği arttırılmış bir kemer tasarladık. Bu kemeri özellikle yeşil renk kullanmamızın nedeni yeşil rengin diğer renklere göre ayırt ediciliğinin çok daha fazla olması. Ve eğer ortamda kemerin etrafında başka yeşil renkli cisimler veya canlılar varsa kamera içindeki yapay zeka yazılımı ile bu yeşil renkli cisimleri ve canlıları kendi içinde absorbe etmekte ve sistemin doğru çalışma oranını arttırmaktadır.
Merhaba, benim adım Muhammed Hulusi Akın. ATİK Kod takımının araştırma ve geliştirme sorumlusuyum. Bu süreçte çalışmalarımız son hızla devam etmekte. Projemizi her geçen gün daha da geliştiriyoruz ve sistemimizi haftalık olarak test ediyoruz. iki bin yirmi bir Teknofest hedefimiz yarışmadan birincilikle ayrılmak.
Atmaya, teknolojide lider olmaya.